Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır tavuk yapacağım. Bunun için bize lazım olan erzaklar: tavuk, kemikli tavuk, tavuktan yapacağım. Küçük küçük parçalara ayırdım, baharatladım dünden. İstediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz. İsterseniz hazır marketten baharatlar da ila- alıp ilave edebilirsiniz. Ee, unumuz var, ee, yumurta, süt, karabiber, e, tuz ilave edip çırptım. Böyle bir karışımımız var. Tavuğu buna batırıp buna batırıp sıvı yağda kızartacağız. Şimdi geçelim hazırlamaya. Tavuğumuzu alalım. Böyle yumurtaya batıralım. Kenara alalım böyle. Bunu hepsine uygulayacağız. Böyle. Artık etlerimizi unladık. Şimdi kızartmaya başlayalım. Tavuklarımız kızarıyor. Birazcık bekleyeceğiz. Üzerleri kıpkırmızı oluncaya kadar. Sonra servis tabağımıza alacağız. Renkleri böyle olana kadar kızarttım. Şimdi servis tabağına alacağım. Tavuklarımız artık hazır. Şimdi içerisine bakalım. Böyle. Bakın. İçerisi de tel tel. Böyle pişmiş. Hepinize afiyet olsun. Yapmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın.